Ben Bursa Ravanat ve Binicilik Kulüp Başkanı Halil Altın. Atları çok sevdiğimiz için bunlar bizim Osmanlı atlarımız.
Evet.
Esas Türk atlarımız bunlar. Seviyoruz bu atçılığı.
Burada atların dışında uğraştığınız başka bir mesleğiniz daha var. Bundan biraz bahsedelim mi?
Evet. Evet. Ben esas sıcak demirciyim.
Hı hı.
At arabası, fayton ve tarım aletleri. Pulluk yapıyorum.
Bu giden atların değeri ne kadar?
Öndeki ata, o büyük kral dediğimiz ata 100 milyar para veriyorlar. Toprak yerde olsa bunlar daha güzel yürür yani. Şimdi asfalt kaldırım olduğu için tabii kayma tehlikesi var.
Değil mi? Evet, haklısınız. Sakin hayvanlar.
Yani sakin abi, giderken yani yolda giderken kahveyi al eline, hem iç hem git. Bunlar sarsmaz yani.
Muhteşem, çok güzel.
Hiç yani insanı en ufak bir sarsacak, düşürecek diye aklına gelmesin.
Ama böyle koşarken gördüğümüzde biraz korkuyorum.
Koşarken al eline kahve iç. Koşarken al eline iç.
Değil mi?
Üstünde sallanmaz.
Süper.
Bunların yolculuğu Osmanlı devrinde ok, yay atmak için yani savaş anında bu ravan atlar kullanılıyormuş.
Hı hı. Evet.
Öbür dört nallar gibi mesela böyle hedef şaşırmıyor.
Uysal sanırım biraz daha, değil mi?
Uysal bir de bunların üzerinde attığı hedefi şaşırmıyor.
Komut alabilen. Hmm.
Oklar. Yani bunlar sarsmadığı için.
Anladım, anladım.
Öbür atlar şimdi böyle devam atlama gittiği için onlarla yapamıyorlar.
Evet.
Bu Osmanlı'nın esas Türk atı bu.
Toprağı nerede bunun?
Kardelen Kestane Şekeri'nin katkılarıyla hazırlanan Kadın Gözüyle programı reklamlardan sonra devam edecek.